Bu parçadan yola çıkılarak Osmanlı döneminde kadınların ekonomik faaliyetleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Evet, kadınların ekonomik faaliyetleriyle ilgili olarak hangisi söylenebilir? Lonca üyesi esnafın ticaretini olumsuz etkileyecek kadar yaygın olduğu, genel ekonomik faaliyetler içinde büyük bir yer tuttuğu, tamam. Kadınların önemli bir kısmının uğraş alanları arasında yer aldığı, devlet tarafından pozitif ayrımcılığa tabi tutulduğu, şikayetlere konu olmasına rağmen yetkililer tarafından önemsenmediği diyor arkadaşlar. Bakalım, devam ediyoruz şimdi. Ee, Osmanlı Devleti'nde lonca üyesi olmayan ama evinde dokuma ürünleri gibi bir şeyler imal eden kadınlar, tamam, e, o ürünleri çarşı ve pazarda doğrudan tüketiciye satarlar. on yedinci yüzyılda değil mi? Tamam. on yedinci yüzyılda dokumacılıkla uğraşan ve gaytancı adı verilen bu kadınlardan sekizi haksız rekabete yol açtıkları için İpek tüccarları loncasına mensup kazzazlar tarafından şikayet edilir. Mahkeme sultanın kadınların rahatsız edilmeksizin şehirde dolaşabilecekleri ve diledikleri pazarda ürünlerini satabileceklerine dair fermanından yola çıkarak gaytancılara mallarını serbestçe piyasaya sürme imkanı tanır. Bu önemli arkadaşlar, şu ifade. Şöyle şunu şöyle yuvarlak içerisine al- alalım. Şu şekilde. Hmm, evet, devam ediyoruz. Şu ifadeyi sanki ben bir şıkta yakaladım gibi. Lonca e, işin peşini bırakmayarak kadınların lonca üyesi olan esnafın pazarında satış yaptığını belirtir ve kadınların da loncanın vergi yükünü paylaşması gerektiğini ileri sürerek yeniden mahkemeye verir. Fakat sultan fermanıyla vergi muafiyeti bulunan kadınlar mahkemeyi kazanır. Şimdi arkadaşlar ilk çizdiğim yere bakarsak mahkeme diyor, sultanın kadınların rahatsız edilmeksizin şehirde dolaşabilecekleri ve diledikleri pazarda ürünlerini satabileceklerine dair fermanından yola çıkarak gaytancılara mallarını serbestçe piyasaya sürme imkanı tanır. Şimdi lonca üyesi esnafın ticaretini olumsuz etkileyecek kadar yaygın oldu. Yok, olumsuz etkilemekten bahsetmiyor. Genel ekonomik faaliyetler içinde büyük bir yer tuttu. Hayır. Kadınların önemli bir kısmının uğraş alanları arasında yer aldığı, devlet tarafından pozitif ayrımcılığa tabi tutulduğu şurada yazıyor arkadaşlar. Ondan sonra sultan fermanıyla vergi muafiyeti bulunan kadınlar mahkemeyi kazanır ifadesi de yine aynı şekilde. Şöyle bizi Denizli şıkkına götürür. Şikayetlere konu olmasına rağmen yetkililer tarafından önemsenmediği. Bunu da söylemiyoruz. Cevabımız Denizli şıkkı olur.